Pardon. Pardon. Pardon çok çok pardon pardon. Pardon. Pardon.
Ne yapıyorsun Efsun? Ne yapıyorsun ya? Benim peşimi bıraksana.
Bırakmam peşini. Söyle. Çabuk söyleyeceksin. Niye istifa ettin? Emir ne yaptık sen o ya? Emir niye böyle şeyler yapıyorsun sen? Söyle.
Susar mısın Efsun? İnsanlar burada, sonra konuşuruz.
Ne zaman sonra? Konuşacak mıyız? Söz ver. Söz ver.
Söz, söz, söz.
Söz ver. Söz mü? Söz. Allah'ın adını verdim.
Yeter ki sus, söz. Yeter ki sus.
Tamam.
Bak bu adam dünyada hayran olduğum sayılı cerrahlardan. Şu tekniğe bak. Harika değil mi? Bak burun kemiğine hiç dokunmadan yapıyor bu tekniği de.
Doktor Miller'ın tekniği. Bu adam gerçekten çok iyiymiş.
Estetik cerrahların çoğu bilmez bu tekniği. Sen ne alaka, nereden biliyorsun?
<laughs> Ben artık patron olduğuma göre estetik cerrahi ile ilgili her şeyi araştırıyorum, okuyorum yani. O yüzden okumayayım mı? Okumak da mı suç? Aa.
Seni biraz fazla hafife aldım galiba kliniği yönetemeyeceğine dair. Bu ameliyatı yapan doktorun adı Ali Bıçakçı. Ali Bıçakçı uzun yıllar Amerika'da.
Kim?
Ali Bıçakçı. Onu da mı duydun yoksa?
Nereden duyacağım ya Ali Bıçakçı'yı ben? Tanımıyorum ben onu. Aa, nereden tanıyacağım ben Ali Bıçakçı kim nedir bilmiyorum ben.
Ameliyat sonrası otele geliyor konuşma yapmak için.
Hangi otele? Bu, bu bizim kaldığımız şu çatısı altında olduğumuz otel.
Evet, bu otele. Tanışırız birlikte.
Ee, ben gidiyorum.
Ne oldu?
Kan tuttu beni. Beni, beni kan tutar, ben bakamam böyle şeylere. Bakamam, bakamam. Çok kötü. Çok kötü. Çekil artık ayağımın altından.
Bıçakçı.
Evet.
Ali Bıçakçı.
Evet, evet o.
The Bıçakçı. Ex sevgilin.
Evet, ta kendisi.
Amerika'da yaşamıyor muydu o?
Ya işin magazin kısmına takılma. İşe odaklan. Meseleye odaklan.
E buraya mı geliyormuş?
Evet. Evet, buraya geliyormuş.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım ben? Ben kaçacağım. Bana ne? Sen, sen düşün.
Ne yapıyorsun?
Sen düşün. Ben kaçacağım.
Ha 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 aklım, aklıma fikir geldi. Fikir geldi, fikir geldi. Benle kal. Benim fikir. Ali'ye desen, kimseye söyleme, aramızda kalsın. O da kimseye söylemese. Nasıl fikir? Bence çok iyi.
Ne diyorsun Binnur ya? Ne, ne diyorsun? Bu mantıklı mı şimdi?
Tabii sen, sen adamdan, sen adamdan kötü ayrıldın değil mi? Ben sana, ya ben sana ne diyorum? Şu adamlardan iyi ayrıl diyorum. Ya iyi ayrıl ya şu adamlardan.
Ya iyi ayrılık diye bir şey var da ben mi bilmiyorum Binnur? Ne diyorsun ya? Ali ile karşılaşırsam cerrah olduğum, Amerika'da okudum her şey ortaya çıkar. Biterim ben ya. Ay yalancı çoban.
Ne yapıyorsun sen şimdi? Kaçıyorum.
Sen, sen bir yere gidemezsin ki. Aşağısı çatı kazanı gibi kaynıyor. Kaya Bey'in canı burnunda. Emir de sen iş görüşmesinde açtı da fişine da. Kimse senin patronluğuna inanmıyor. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Gidemezsin ki. Çok kötü bir fikir bu. Gidemezsin.
Biliyorum da ne yapayım, ne yapayım? Allah kahretsin. Ali beni görürse biterim ben.
Görmeyecek.
Nasıl olacak o?
Kılık değiştirerek.
Bak bana geliyorlar böyle bak. Binnur, kızım ben doktorum. Bu kliniğin patronuyum. Nasıl kılık değiştireceğim ben ya?
Sen değiştirmeyeceksin ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.